Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çiftinden muhteşem, birbirinden özel, birbirinden güzel kareleri getirdim. Güzel oyuncularımızdan sizler için yepyeni görüntüler ve yepyeni kareler getirmeye devam ediyorum. Güzel çiftimizden en güzel görüntüleri sizlere sundum. Eğer sizler de bu görüntülerden yepyeni karelerin devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Çiftimizden yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Ben de anında güzel çiftten muhteşem görüntüleri bir araya toplayarak bir video halinde sizlere sunuyorum. Eğer sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.